Yani ilk cinsel ilişki başladığında, ilk cinsel ilişki döneminde neyle korunalım diye sorarlar bana genelde. Evlilik öncesi danışmanlık gibi ya da ilk cinsel ilişki öncesindeki danışmanlık. Çoğunlukla doğum kontrol hapı ya da kondom. Birinci basamakta bunları tavsiye ediyoruz. Çünkü birincisi ulaşımı kolay. Kolaylıkla eczaneden alabiliyorsunuz reçetesiz kondomu da, doğum kontrol hapını da. Doğum kontrol hapını başlarken tek tereddütümüz tansiyon yüksekliği oluyor. Eğer bir kadının tansiyonu yüksek değilse genellikle doğum kontrol hapı başlamak uygun oluyor. Doğum kontrol hapını da tercihen adetin ilk üç günü içerisinde başlamak lazım. Her gün aynı saatte alınıyor. Eğer adetin ilk üç günü içerisinde başladın ve her gün aynı saatte alıyorsan koruyor. Ama ilk üç gününü geçirdiysen adetinin, mesela beşinci altıncı gününden sonra başladıysan ilk ay korumuyor. Ondan sonra ikinci kutudan itibaren korumaya başlıyor. Prezervatif de kişiye bağlı. Kondomu her kullandığında doğru kullanırsan koruyor. Genellikle birinci basamakta doğum kontrolü amacıyla bunları tavsiye ediyoruz. Ama yeni ilk cinsel ilişkiye başlamış bir kadın tercih edebilir. Mesela hormon yöntem kullanmayacağım, kondomu da kullanmak istemiyorum. O zaman adet gördürmeyen başka yöntemler var. Mesela üç aylık depo iğne gibi ya da implant gibi kol içine uyguladığımız. Onları kullanabilir. Adet görmek istiyorum, hani adet görmemekten hoşlanmıyorum diyorsa mesela spiral de uygulayabiliriz. Öyle bir kural yok. Spiral sadece doğum yapmış kadınlar kullanılabilir. Doğum yapmamış kadınlar kullanamaz diye bir kural yok. Spiral de kullanılabilir. Tüp bağlama doğum kontrol yöntemi olarak geri dönüşümsüz bir yöntem. Genç kızların tüp bağlatma arzusu bu Amerika'da bir takım eyaletlerde yasal tahliye yasaklandıktan sonra çok böyle talep gelmeye başladı. O zaman hiç gebe kalmamam lazım gibi bir düşünce kadınların. Eğer heteroseksüel ilişkide taraflardan biri geri dönüşümsüz bir yöntem ile korunmak istiyorsa bunu biz genelde erkeklere tavsiye ediyoruz. Erkekler vazektomi daha rahat oluyor çünkü dışarıda olan bir ameliyat o. Hemen testislerin üzerinde küçük bir santimlik bir kesiyle yapılıyor. Kadınınki bayağı büyük karın ameliyatı gibi oluyor. O yüzden tüp bağlamayı genelde erkeklere tavsiye ediyoruz. Gebelik önleyici yöntemler kabaca böyle. Hepsi herkes için uygun olabilir. Hepsi bazı kişilere uygun olmayabilir. Onu kişiye özel tartışmak lazım ama birinci basamakta genelde benim tavsiyem doğum kontrol hapı ya da kondom.